Merhaba arkadaşlar. Bugün size ücretsiz maç izlemeyi göstereceğim. İlk olarak Google'a giriyoruz. Buradan araya basıp Selçuk Sport yazıyoruz. Evet. İlk çıkan sitede Selçuk Sport H D diyor. Selçuk Sport H D giriş adresi diyor. Oraya dokunuyoruz. Ha. Canlı maç girişi diyoruz. Burada Erzurum, Sakarya, Katar, Endonezya, bütün maçlar var. Galatasaray, Almanya. Yani yurt dışı takımlarının da var. Basketbol var, tenis var. Sonra buraya geliyoruz. Mesela buraya ilk buraya tıklıyoruz. Yayına geçmek için on saniye var.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, iş insanı Ali Bey, hepsi burada. Merit Royal'de V I P üyeler.
Maç varsa bakalım mı?
Peki ya siz neredesiniz?
Var.
üç bin lira kazino bonusuyla sen de doya doya oyna ve kazan.
Bir tane
Kayıt olun ve farkı
Böyle yapıp ekranı, ha, benim şey açık herhalde. Portre açık. O yüzden olmuyormuş. Oto döndür açık duracak. Tam açtım. Maç devre arasına girdi. Yoksa varda mı? Buradan ücretsiz izleyebilirsiniz. Bütün maçlar var burada. Basketbol, futbol, tenis. İsterseniz burada buradan Android A P K da indirebilirsiniz. Arkadaşlar sizden bir isteğim var. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden yaptıysanız teşekkür ederim. Bruh.